E, bu fuarda daha çok inovatif şeyler konuşulmaya çalışıldı. Sürdürülebilirlik çok konuşuldu. Her alanda sürdürülebilirlik konuşuldu. Ama sağlık bunların da içindeydi. Sağlıkta sürdürülebilirlik neden? Çünkü insan ömrü uzamıştı. Ee, uzayan ömürde sağlık giderleri artıyor. E, bunun e, bir şekilde sigortanın da konusu olduğu biliniyor. Demek ki sağlık sigortalarına bundan sonra önümüzdeki dönemde daha fazla ihtiyaç olacak. Gerek e, değişik ürünlerle, gerek primlerin ayarlanabildiği her insana uygun, her keseye uygun bir ürün olması için, e, sürdürülebilirliğin bir kolu olduğu için e, ihtiyaç olduğu konuşuldu bu fuarda da. E, dolayısıyla önümüzdeki dönemde sağlık sigortalarının e, önem önemini asla kaybetmeyeceğini ve artarak, öneminin artarak devam edeceğini konuşuldu. E, hem panellerde hem orta, bütün ortamlarda. Dolayısıyla önümüzdeki dönem yine sağlık sigortalarının parlayacağı, devam edeceği yıllar olacak. Quick Sigorta için de sağlık branşı e, tamamlayıcı sağlıkla başlayan ve oldukça değişik ürün gamı olan e, Quick Sigorta bundan sonraki dönemde de yine güzel ürünlerle piyasada yerini koruyacak, büyümeye devam edecek.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.